Hepinize merhaba. Geçtiğimiz hafta International Knee Days'te Almanya'dan Wolf Petersen ve Tore Zantop'un düzenlediği 24 saat boyunca Tokyo'dan başlayıp Brezilya'da biten değişik ülkelerdeki değişik cerrahların değişik tedavi yaklaşımlarının tartışıldığı, birbirimizle görüş alışverişinin olduğu, herkesin kendi yaklaşımını sunduğu, dolayısıyla çok sıkı bir programa dahil olduk. Ben de bu programda bir bölüm düzenledim. Zaten organizasyon komitesindeydim ve burada personalized anatomy, yani kişiselleştirilmiş anatomiye uygun tedavi, kişiselleştirilmiş tedavi metotlarından bahsettim. Ve bu oturumda da Dubai'den Semih Tarabici, yine Fransız Philippe Landreau, Michel Bonin, Slovenya'dan Bogdan Ambrozic ve Suudi Arabistan'dan Raid Abi Talip katıldı. Wolf'la, Almanya'dan Wolf Petersen ve Tore Zantop'la da bunları tartıştık. Daha Japonya'dan Brezilya'ya kadar bütün ülkelerden herkes kendi tedavi metotlarından bahsettiler. Sonuç nereye gidiyor? Önce ondan size bahsetmek istiyorum. Sonuç nereye gidiyor? Sonuç kişinin anatomisine, kişinin özelliklerine, kişinin kinematiğine uygun tedaviye doğru gidiyor. Biz de buna uygun tedaviler yapıyoruz. Yani bir ön çapraz bağ cerrahisi yapacaksak, ön çapraz bağ cerrahisinde kişinin anatomisini gerektirdiği greftin kullanılması, buna uygun fiksasyon metotlarının kullanılması ve buna uygun da tedavi rehabilitasyonun kullanılması gündemde. Biz de bu son dönemlerde bunu yapıyoruz. Aynı zamanda kişinin biyolojisini kullanıyoruz. Kök hücrelerini yapıyoruz. Menisküsünü dikiyoruz ama kök hücresini de ekleyip kişinin normal anatomisini restore etmeye çalışıyoruz. Veya kıkırdağında kendi anatomisine uygun bir kıkırdak nakli yapıyoruz. Bazen de kişinin kendi hücrelerini kullanıp onları yönlendirip kullanıyoruz. Dolayısıyla da bütün bunların kullanıldığı spor cerrahisi, yani menisküs, ön çapraz bağ, kıkırdak, kalçadaki tedaviler, omuzdaki tedaviler ve ayak bileğindeki tedavileri yapmış oluyoruz. Son dönemde kıkırdakta da önemli bir gelişme var. Minced Cartilage, yani kıyma kartilaj. Kişinin kendi kıkırdağını alıyoruz, bir işlemden geçiyoruz, kök hücreyle birleştirip kıkırdak olmayan yerlere yerleştiriyoruz. Yeni dönemde gündemdeki tedavi bu olacak. Hepinize kolaylıklar, iyi pazarlar.